İyi günler. Bursa T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Onur Dönmez. Saat on yedi bültene yansıyan haberlerle karşınızdayız. Bursa'da FETÖ-P D Y'nin gaybubet yapılanmasına yönelik polis ekiplerince düzenlenen operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İstihbarat ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri FETÖ-P D Y soruşturması kapsamında aranan örgüt mensuplarının kaldığı tespit edilen ve Gaybubet Evi olarak adlandırılan on adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer, İnegöl ve Orhan Gazi ilçelerindeki eş zamanlı baskınlarda aralarında meslekten ihraç edilen öğretmenlerle özel sektör çalışanlarının bulunduğu dokuz kişi gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi. on beş bin iki yüz doksan beş Türk lirasıyla dört bin iki yüz seksen dolara el koyuldu. İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüphelilerin işlemleri devam ediyor. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde bir iş yerinden içinde yüz otuz dokuz bin lira olan çelik kasayı çalıp parça, paraları samanlığa saklayan kişiler jandarma ekiplerince yakalandı. Çayırı mahallesindeki kuru yemişçi dükkanına giren M B ve M Ç çelik kasayı alarak kaçtı. Şikayet üzerine çalışma başlatan jandarma ekipleri iki hırsızlık şüphelisini takibe aldı. Yapılan incelemede olay öncesi işlerine keşif amaçlı geldikleri belirlenen şüpheliler savcılıktan alınan iznin ardından gözaltına alındı. M B ve M Ç sorgularında kasayı açtıktan sonra içinde bulunan para, çek ve senetleri M B'ye ait samanlıkta sakladıklarını itiraf etti. Yapılan aramada saman balyaları arasında saklanan yüz otuz dokuz bin yüz elli beş Türk lirası parayla sekiz çek ve dört senet ele geçirildi. İki şüpheli ifade işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilecek. Ve usta gazeteci Mehmet Kasım, C H P'nin Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Bozbey'e zor sorular sordu. Şimdi o soruları ekranlarınıza getirelim. Usta gazeteci Mehmet Kasım, C H P'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Mustafa Bozbey'e zor sorular sordu. Kasım sorularıyla önemli noktalara değindi. bir. İhsaniye'de büyük bir alanı kapsayan ve bir zamanlar ki çok yakın arkadaşınız Ekrem Pamuk Bey'e ait tesisler Nilüfer Belediyesi'ne ait değil miydi? iki. Bu arazi sonra bir zamanlar çok yakın arkadaşınız olan Ekrem Pamuk Bey'in üzerine geçti mi? Geçtiyse nasıl geçti? üç. Bu araziye Ekrem Pamuk Bey'in üzerine geçtikten sonra imar çıktı mı? Çıktıysa nasıl bir imar çıktı? dört. Bu arazinin hemen yanında yıllardır belediyenin olan Nilüfer Nikah Dairesi'nin olduğu binayı komple çalıştıran Ekrem Pamuk Bey burayı nasıl aldı ve bizzat şahsıma yedi yıl önce söylediği ben buraya on iki milyon lira masraf ettim, bu parayı veren biri çıkarsa burayı benden alır, veren çıkmazsa kralı gelse burayı benden alamaz derken Ekrem Pamuk Bey arazi üzerine geçtikten ve imar çıktıktan sonra neden nikah dairesini birden bırakıverdi?
beş. Allah acil şifa versin. Hani o ameliyatı olduktan sonra Umre'ye bile giderken yanınızdan ayırmadığınız Ekrem Pamuk Bey ile bir zamanlar bu kadar samimi ve yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmezken bugün neden düşman kardeşler oldunuz? Bir zamanlar ki hani temaslarınız bozuldu ki bugün bu kadar ters yollardasınız. Oysa siz geçmişte her nedense Ekrem Pamuk Bey'in hiçbir isteğini kırmadınız ki. altı. Yukarıda Umre'ye giderken dedim ama bizzat Umre arkadaşınız Ekrem Pamuk Bey'den dinlediğim, İhramdayken bile havaalanının içki reyonundan geçerken yaptığınız konuşmaları ve espri diye yaptığınız son derece seviyesiz o sözlerin hiçbirini buraya yazmayacağım. Özel hayata saygıdan dolayı o konulara hiç girmiyorum. Dikkat ederseniz ama sadece şunu söyleyeyim. İhrama girmenin de kuralları ve bir ahlakı vardır. Eğer bunları yapamayacaksan o ihrama hiç girme ve o umreye de hiç gitme daha iyi. C H P'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Sayın Mustafa Bozbey başkan olursunuz veya olmazsınız. İnanın bu önemli bir şey değil. Benim gerçekten üzüldüğüm ve üzerinde durduğum konu Atatürk'ün kurduğu C H P'de bugün hala ismi bu kadar rantlı işlere karışmış ve bu kadar mahkemesi olan birinin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak inatla gösterilmeye çalışılması. Atatürk'ün kurucusu olduğu C H P'de toplumun her kesimi tarafından kabul görecek başka bir tane daha kaliteli ve bilgili, hiç toz değmemiş bir isim daha yok mu? Bu mu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu C H P? Sayın Bozbey, bu sırada Nilüfer'de çok hizmet verdiğinizi söyleyeceksiniz. Hemen cevap vereyim. Yeşilini hiç bozmayacağım dediğiniz Nilüfer'in nüfusunu on beş yılda yüz binden beş yüz bine çıkardınız ve tam bir beton yığını yaptınız. Bunları yaparken koskoca Nilüfer'de iki kilometre düz giden bir yol yapamadınız. İmarlaşma, planlama ve kentleşme de o kadar düzgün yani. Atatürk C H P'nin adeta bu kadar aciz kalarak ve koskoca Bursa'da herkesin kafasında hiçbir soru işareti olmadan gönülden destekleyebileceği bir aday çıkaramadığını görse ne yapardı acaba? Diyerek soruların cevaplanmasını istedi. Covid on dokuza devam edelim. Sağlık Bakanlığı günlük Covid on dokuz tablosu verilerini açıkladı. Son yirmi dört saatte yapılan üç yüz altmış bir bin yüz altmış dört testte otuz bir bin iki yüz kırk sekiz vaka tespit edildi. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı günlük Covid on dokuz tablosu verilerine göre son yirmi dört saatte yapılan üç yüz altmış bir bin yüz altmış dört testte otuz bir bin iki yüz kırk sekiz vaka tespit edildi. Koronavirüs nedeniyle iki yüz otuz altı kişi hayatını kaybederken otuz bin üç yüz otuz bir kişinin de tedavisi ve karantinası sona erdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dün Twitter hesabından paylaşımda bulunarak on sekiz yaş üstüysek aşılarımızı olalım dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı açıklamada aktif vakaların yüzde kırkının yirmi üç yaş altı kişiler olduğunu hatırlatarak "Günaydın, çantalar hazır mı? Gençler kahvaltımızı yaptık mı? Mesajım anne babalara, çocuklara, üniversitelilere. Dün bilim kurulu toplandı. Aktif vakaların yüzde kırkının yirmi üç yaş altı kişiler olduğunun bilgisini sizlerle paylaştık. Dikkatli davranalım. on sekiz yaş üstüysek aşılarımızı olalım" ifadelerini kullandı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün Kırgızistan Acil Durumlar Bakanı Azikev'i makamında kabul etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kırgızistan Acil Durumlar Bakanı Azikev'le bakanlık binasında baş başa görüşme gerçekleştirdi.
Buyurun. Çok teşekkür
Soylu, Azikev'i Türkiye'de ağırlamaktan memnuniyet duyduklarını belirtti.
Ülkemize bakan Türkiye'nin de kendine ait çok önemli tecrübeleri var.
Bakan Soylu, afetle mücadele konusunda fikir alışverişinin yapılacağı bir toplantı gerçekleştireceklerini kaydetti.
Hatta tüm ülkelerin afet kapasitesini e,
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Suriye'nin kuzeyinden gerçekleştirilen terör örgütü P K K Y P G saldırılarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı açılış törenine katıldı. Bakan Akar, Milli Savunma Üniversitesi'nin idari ve askeri yönetim kadrosuyla askeri ve akademik eğitim öğretim faaliyetlerine yönelik değerlendirme toplantısı yaptı.
Ve burada hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için yapılması gereken ne varsa günü ve saati geldiğinde bugüne kadar çok şükür yapıldı. Bundan sonra da aynı şekilde yapılacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Herhangi bir şekilde geri çekilmek, herhangi bir şekilde taviz, herhangi bir şekilde bu işlerden vazgeçmek diye asla böyle bir şey söz konusu değil. Asil milletimizin hakkını, hukukunu, her bir zerresini korumak ve kollamak bizim boynumuzun borcu. Bununla alakalı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkan Yardımcılarıyla para politikası üyesi görevden alınırken yerlerine yeni atamalar yapıldı. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yer alan atama kararına göre Merkez Bankası Başkan Yardımcıları Semih Tümen ve Uğur Namık Küçük'le Para Politikası Kurulu üyesi Abdullah Yavaş görevden alındı. Başkan yardımcılığına Taha Çakmak getirilirken Para Politikası Kurulu üyeliğine ise Yusuf Tuna atandı. Afganistan'daki Taliban hükümetinin Dışişleri Bakan Vekili Emirhan Muttaki bugün Türkiye'ye gelerek görüşmeler yapacak. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre Taliban hükümetinin Dışişleri Bakan Vekili Muttaki başkanlığındaki heyet bugün Türkiye'ye geliyor. Ankara'da heyetin bazı Türk yetkililerle temaslarda bulunacağı belirtildi. Avcılar'da genel asayiş uygulaması sırasında oluşturulan denetim noktasında dur ihtarına uymayan ve bir polis memurunun yaralandığı olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Deniz Köşkler Mahallesi'ndeki Doktor Sadık Ahmet Caddesi'nde denetim noktası oluşturan Avcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin dün akşam saat yirmi sıralarında dur ihtarında bulundukları otomobilin sürücüsü gaza basarak kaçmaya başladı. Araçtan polislere ateş açıldı. Açılan ilk ateşte Yunuslar olarak bilinen ekipteki bir polis memuru sol bacağından yaralandı.
Araçtakileri durdurmak amacıyla polis de karşılık verdi. Ara sokaklara dalarak kaçan araçtakileri yakalamak amacıyla takip ve kapsamlı operasyon başlatılırken Avcılar Emniyet Müdürü Murat Çakır da olay yerine gelerek çalışmaları yönetti. Yaralı polis hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken sağlık durumunun iyi olduğu açıklandı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde yedi yaşındaki bir çocuk üç katlı apartmanın ikinci katındaki evde pencere ve korkuluk arasında mahsur kaldı. Talihsiz çocuğu itfaiye ekipleri kurtardı. Olay saat on yedi sıralarında Yıldırım Mahallesi Atatürk Bulvarı'nda bulunan üç katlı apartmanın ikinci katında bulunan dairede meydana geldi. İddiaya göre yedi yaşındaki çocuk pencere camıyla korkuluklar arasındaki kırk santimetrelik boşlukta mahsur kaldı. Sürgülü pencerenin kapanmasıyla girdiği yerden çıkamayan çocuk şaşkın gözlerle kurtarılmayı bekledi. Çocuğun mahsur kaldığını gören vatandaşlar itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Turgutlu İtfaiye Amirliği ekipleri evde ve apartmanda kimsenin bulunmaması üzerine merdivenli araçla çocuğu bulunduğu yerden kurtardı. Mahsur kalan çocuğun evde tek başına olduğu ve sürgülü camı yanlışlıkla kapattıktan sonra bir daha açamadığı öğrenildi. Ve spor. Bursa Spor ve Okyanus Koleji eğitim ve sporda tam takım sloganıyla yola çıktı. Şimdi o anların görüntülerini ekranlarınıza getirelim. Türkiye'nin beşinci şampiyonu unvanına sahip Bursa Spor Kulübü ile Türkiye'nin adını defalarca spor, sanat ve bilimle dünyaya duyuran Okyanus Koleji, eğitim ve sporda tam takım sloganıyla yollarını birleştirdi. İmza töreni öncesi eğitim ve sporda tam takım sloganıyla yola çıktıklarını belirten Okyanus Koleji Genel Müdürü Lokman Demiray açıklamalarda bulundu.
Bugün bizim önemli kampüslerimizden Bursa Okyanus Koleji, Bursa'nın en güzide kurumunun Bursaspor'la yaptığı anlaşma bize çok mutluluk, çok büyük heyecan veriyor. Bu bağlamda
Beşiktaş Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Medipol Başakşehir'le karşılaşacak. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda oynanacak karşılaşma yarın saat yirmide başlayacak. Beşiktaş Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Medipol Başakşehir'le karşılaşacak. Siyah beyazlılar sekiz maçta beş galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyetle on yedi puan toplayarak sıralamada üçüncü konumda bulunuyor. Ligde istediği sonuçları bir türlü alamayan Başakşehir ise sekiz maçta iki galibiyet ve altı mağlubiyet alarak sadece altı puan toplayarak on beşinci sırada yer aldı. Turuncu lacivertliler bu sonuçların ardından Aykut Kocaman'la yollarını ayırarak teknik direktörlüğü Emre Belözoğlu'nu getirdi. Bursa'nın Gerçek T V'si Bursa T V'de saat on yedi haberler kuşağımızın sonuna geldik. Bir sonraki haber kuşağımızda görüşmek üzere. Yüzünüzden tebessüm, kalbinizden iyilik duygusu hiç eksik olmaması dileğiyle hoşça kalın. Bursa T V'de kalın.
Yandı. Bir hatada o anı güzel bir anım. Onu hiçbir zaman unutamam. Sabaha kadar çalışmışık. Kış ayı, böyle Aralık aylarıydı. Üşüdük. Bayağı üşüdük.